Merhaba sevgili tıraş severler. Şimdi gördüğünüz gibi bir sakal var burada. Bu sakalın özelliği ne? Her yöne, aşağı yukarı her yöne gitmesi. Bakın şuradan aşağıya gelmiş. Buradan yanak bölümünde geriye gelmiş. Boğaz altında hafif yukarı ve geriye gelmiş. Çene kısmı normal aşağıda. Şu Adem elmasında boğazda tam gırtlakta yukarıya gelmiş. Şuradan yukarıdan aşağıya, buradan aşağıdan yukarıya. Gördüğünüz gibi. Gelelim diğer tarafa. Burada da az aşağıya inip aşağıya yan geriye doğru dönmüş. Çene kısmında şu çene kemiğinden geriye doğru kulağın hizasına doğru. İşte boğaz altı alttan yukarıya geriye doğru gelmiş. Bunu nasıl tıraş edeceğiz? Şöyle ben şunu ustura jilet olduğunu farz edelim. Köpüksüz gösteriyoruz. Mesela böyle geldik aşağıya düz alıp şöyle sakalın çıkış yönüne doğru jileti götüreceğiz. Bu çene kısmını, boğaz altını. Şu boğaz altı kısmını birazcık yukarıya alıp ikinci perdede aşağıya yan alınabilir. Şuradaki burayı sadece yukarıya almak gerekiyor. Burada yukarıdan aşağı. Bunlar sağa sola biliyorsunuz. Verelim bu, bu kısmı. Bu kısımda da görüyorsunuz. Çeneyi soldan sağa, sağdan sola, yukarıdan aşağıya alabilirsiniz. Aşağıya doğru. Önemli olan şu kısımlar. Şöyle geriye doğru. Buralarda yan ve geriye doğru böyle hafiften alınabilir. Tam yukarıya alınmaz veya birinci perdede yukarıya hafiften alıp ikinci de aşağıya da alınabilir. Gördüğünüz gibi böyle bir sakal, sakal çıkış yönleri. Bıyıklar aşağıya doğru. Şu cücük dediğimiz orada aşağıya, yan, sağa, sol alınabilir. İkinci perde yukarıya alınabilir hafiften. Bastırılmadan. Gördüğünüz gibi bir sakal yönleri.